Hocam, sabahları kalktığımda ağzım çok kuru oluyor. Neden olabilir?
Sabah uyandığınızda ağzınızın kuruduğunu hissediyorsanız bu durum birkaç farklı nedenden kaynaklanıyor olabilir. Gece ağızdan nefes alma, burun tıkanıklığı olan kişilerde yaygın bir durumdur. Burun tıkalı olduğunda kişi gece boyunca ağızdan nefes alır ve bu da ağız kuruluğuna neden olabilir. Ayrıca uyku apnesi gibi solunum problemleri de gece boyunca ağız kuruluğuna yol açabilir. Bir diğer neden ise yetersiz su tüketimidir. Gece boyunca susuz kalan vücut sabahları ağız kuruluğu hissi oluşturur. Şeker hastalığı da ağız kuruluğuna yol açabilen bir başka sebeptir. Ayrıca bazı ilaçlar, özellikle antidepresanlar, tansiyon ilaçları ve alerji ilaçları da ağız kuruluğuna neden olabilir. Ağız kuruluğunu engellemek için gün içinde bol su içmek, gece yatmadan önce burun açıcı yöntemler kullanmak, sigara ve alkol kullanımını azaltmak, ağız hijyenine dikkat etmek oldukça önemli. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim.